Kuşum ne yiyor? Ne buldun orada?
Koşma, koşma, koşma. Yandı, yandı, her şey yandı. Şubat ayı, Mart ayında 26 derece. Baklalarım yandı. Yaz gibi her gün suluyorum. Şöyle yağmurlama yapayım. Pepitom ne yiyorsun kuzum? Koşma, koşma, koşma. Oğlum kamerayı ellemiyorsun umarım.
Merhaba bir tanelerim, ailem, can ailem. <laughs> Günlük rutinimi yapayım dedim. Çamaşır seriyorum, biraz daha var. Şöyle baklalarıma bir bakayım. Hep çıkmıştı ama gösterebileceğim mi bakalım sizlere. Nasılsınız bir tanelerim? İnşallah iyisinizdir. Görenler, duyanlar abone olursanız çok mutlu oluruz. Burası neresi mi? Fatoş'un damdaki hayatı. Adana'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yanıyor, yanıyor şu an. Çiçeklerim artık. Her gün sulamaya başladım. Yağmur yok, yaş yok. Rabbim bilir. En güzelini Rabbim bilir. Rabbimin hikmetinden sual olunmaz. Hep ben bakla görüyordum ama şimdi bak bunlar iyice sinmiş. Senmiş. Heh, küçük küçük. Ay gözüküyor mu ki? Şöyle kısırlık soğanlarım hazır. Nanelerim hazır. Maydanozlar hazır. Çıkın çıkın gelin bir tanelerim. Ama baklalarımı ben şimdi şey yapınca göremedim. Hep görmüştüm. Küçük küçük vermişti. Çok senmiş ya ondan. Şimdi yağmurlama yaptım da çok uzun olmasın dedim birazdan. Birazdan iyice sulayayım. Şöyle çamaşırlarımı da sereyim. Oğlum ellemezsin değil mi? Tommy. Al sularınızı da kattım. Gelin bebişlerim, sularınızı da kattım. Saksılar mı devirdik ya? Şöyle ayak altımı daha hızlıca bir yıkayayım. Tavanımı sererim biraz sonra, yemek yaparım inşallah. Çok hızlı yıkıyorum yani 10 dakika bile sürmüyor. Şöyle hemen tozunu. Soba da yanmıyor 15-20 gündür. İs de yok.
Şu aralara birazcık tutayım. Buraya yatıyorlar artık. Yandılar. Gerçekten çok büyük bir sıcak var. Heh. Hemen suyumu ölçüyorum. Su kaybı yok. Suyumuzu fazla kullanmadan bir de şu gölgeye tutayım buradan. Yatıyorlar şuraya. Heh. Yaz gibi başladık gölgeleri sulamaya. Yatacak yer arıyorlar. Tamam, bitti. 10 dakikalık bile değil. 2 dakika. 2 dakika. İsraf yok. İsraf haram. Hem vatanımız için, dünya için. Günlük rutinime başladım. İşler başladı bir tanelerim. Sabah rutinimiz başladı. Güneş öğlen oldu, gökyüzüne çıktı. Kahvaltıydı, kedilerdi derken çamaşırımı serdim. Buraları temizledim. Oturacak yerleri yıkadım. Çiçeklerimi, bahçemi, cennet bahçemi de suladım bir tanelerim. Bugünlük, ay ay ay, koşmayın. Koşmayın, beni niye korkutuyorsunuz? Böyle günlük rutinime şimdi devam edeceğim. İşler güçler, bir markete gitmem gerekiyor. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun bir tanelerim. Hep birlikte olalım. Hep benimle kalın.